Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bir sahabe olan Hazreti Ebubekir'in hayatı. Hz Ebubekir radıyallahu anh'ın kefeni ve hayırda yarışı. Hz Ebubekir radıyallahu anh denilince akla gelen şeyler: ilk yetişkin Müslüman olması, sıddıkiyeti, her manada Allah Resulüne yakınlığı ve halifeliğidir. Bunların yanında onun hayatında öyle hassasiyetler vardır ki müminlere dünya hayatını, maddi manevi imkanları, makam, mevki ve donanımını en doğru ve en verimli şekilde kullanma adına nice dersler içerir. Bunların başında da mali imkanlarını başkalarına sahip çıkma, onları kurtarma, yetiştirme ve yaşatma hususunda kullanması gelir. O, hayatı boyunca hep fakir ve muhtaçların yanında yer almış, israftan uzak durmuş ve malını hep hayır yolunda harcamıştır. Bir ömür böyle yaşamış ve bu hal üzere de vefat etmiştir. Vefatından az önce kefeniyle alakalı yaptığı vasiyet bunun apaçık bir göstergesidir ki buna geçmeden önce onun hayatına bir göz atmak bu vasiyeti anlama adına bize yardımcı olacaktır. Yetim Mistah'a ve ailesine el uzatıyor. El uzatması. İlk vahyin dirilişinden 10 yıl önce dünyaya gelen teyzesinin kızının oğlu Mistah İbni Üsase çok geçmeden babasını kaybetmiş ve yetim kalmıştı. O günün cahiliye Mekke'sinde bu durum eğer birisi sahip çıkmazsa büyük bir sıkıntı demekti. Ailenin şerefiyle yaşaması, Mistah'ın yetişip kendine toplum içerisinde saygın bir yer edinmesi çok zordu. Çünkü her şey evin erkeğinin gücüyle yürüyordu. Ve babasını kaybeden Mistah'ın bu şartlarda şehrin ayak takımından birisi haline gelmesi kuvvetle muhtemeldi. Böyle bir akibetle Mistah'ı karşı karşıya bırakmak istemeyen Hz. Ebubekir radıyallahu anh ona ve ailesine sahip çıkmaya karar verdi.
Artık onlarla yakından ilgileniyor, mali ihtiyaçlarını karşılama adına düzenli mali yardımda bulunuyordu. Hz. Ebubekir'in Mistah ve ailesine olan bu desteği vefatına kadar yaklaşık 36 yıl devam edecek. Evet. Mazlum Müslüman köleleri satın alıp azat etmesi. Hz. Ebubekir Efendimizin başka bir yönü. Mazlum Müslüman köleleri satın alıp özgürlüğe kavuşturması. Onun sahip olduğu imkanları ihtiyaç sahibi insanlar için kullanması, yakın dostu Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme peygamberliğin verilmesinden sonra ayrı bir boyut kazandı. Her ne kadar o İslam davetine evet deyip onun yanında yerini alsa da başta ileri gelenleri olmakla Mekkelilerin büyük çoğunluğu hayır demişti ve İslam'ı bitirmek için karşılarına dikilmişlerdi sevgili Peygamberimizin, Hz. Ebubekir hariç. Bununla da yetinmemiş, Müslüman olduğunu öğrendikleri şahıslara karşı ağır işkencelere başlamışlardı Mekke'nin ileri gelenleri. Özellikle köle iken İslam'ı tercih edenler, efendilerinin zulümleri altında inim inim inliyorlardı. Mümin kardeşlerini bu şekilde görmek Hazreti Ebubekir'e çok ağır geliyordu. O güne kadar ticaretten elde ettiği 40.000 dirhemlik birikimini bu zayıf ve kimsesiz Müslümanları kurtarmak için harcamaya karar verdi. Onları sahiplerinden satın alıp hürriyetlerine kavuşturursa belki çektikleri ezanın ve cefanın önüne geçebilirdi. Hemen harekete geçti. İlk olarak çok ağır işkenceler altında bulunan Hazreti Bilal-i Habeşi'yi ve annesi Hamame'yi satın alıp azat etti, özgürlüğüne kavuşturdu. Hem kölelikten hem de işkenceden kurtardı. İlerleyen günlerde Amir İbni Füheyre'yi, Ebu Fükeyhe'yi, Ümmü Ubeys'i, Zinnire'yi, Lübayne'yi, Nehdiye ve kızını büyük paralar ödeyerek satın alıp hürriyetlerine kavuşturdu ve efendilerinin işkencelerinden kurtardı. Onun bu faaliyetleri, Hazreti Ebubekir'in bu faaliyetleri, bu davranışları babası Ebu Kuhafe'yi rahatsız etmişti.
Oğlu Ebu Bekir'e güçsüz ve zayıf köleler yerine güçlü kuvvetli olanların satın almasını istiyordu. En azından onları işlerinde kullanabileceğini söylüyordu. Buna karşılık Hz. Ebubekir maksadının onlardan faydalanmak değil, onları zulümden kurtarıp Allah'ın rızasını kazanmak olduğunu ifade ediyordu. Onun bu niyeti ve yaptıkları indi ilahide takdir edilmiş ve Leyl suresinin şu ayetleriyle duyulan hoşnut beyan edilmişti. Ne kadar güzel değil mi? Yüce Rabbimiz Hazreti Ebubekir'den bahsediyordu. Malını Allah yolunda harcayıp ona saygı duyarak haramdan sakınan, o en güzel kelimeyi yani kelime-i tevhidi tasdik eden kimseyi biz de en kolay yola muvaffak ederiz. O verdiğini kendisine yapılan bir iyiliğin karşılığı olarak vermez. Verdiğinden ötürü hiç kimseden mükafat da beklemez. Sadece ve sadece Yüce Rabbini razı etmek ister. Kendisi de ukbada elbet hoşnut olur. İnşallah. İnşallah Rabbim bizlere de Hazreti Ebubekir'in yolundan gitmeyi nasip eder. Ahirette inşallah Hazreti Ebubekir Efendimiz'e komşu eyler. Hazreti Ebubekir Efendimiz'in diğer bir yönü, servetinin kalan kısmını muhacirlerin ihtiyacı için yanına alması. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh 38 yıl boyunca Şam, Mekke ve Yemen arasında mekik dokuyarak çok zor şartlarda biriktirdiği 40 bin dirhemlik servetinin büyük çoğunluğunu Mekke döneminde Müslümanlara sahip çıkmak ve onları desteklemek için harcamıştı. 13 yıl sonra hicret edeceği zaman sandığında sadece 5000 dirhemi kalmıştı. Hicret ederken servetinin kalan bu kısmını da yanına almıştı. Hatta hicret ederken ailesini Mekke'den çıkartamayan Hazreti Ebubekir geriye nakit olarak hiçbir şey bırakmamış. Onları Allah'a emanet etmişti. Onun böylesi bir tavır ile ortaya koyabileceğini tahmin eden ama ve müşrik babası Ebu Kuhafe soluğu torunu Hazreti Esma'nın yanında almış ve giderken Hazreti Ebubekir'in paraları götürüp götürmediğini sormuştu.
Para sandığını çakıl taşlarıyla dolduran Hazreti Esma, kapağı açıp büyük babasından elini uzatıp kontrol etmesini istemişti. Çakılları dirhem zanneden Ebu Kuhafe'nin içi rahatlamıştı. Evet, böyle bir babanın böyle bir kızı vardı. Hazreti Esma. Hazreti Ebubekir Efendimizin başka bir yönü, Mescid-i Nebevi'nin arazisini satın alıp bağışlaması. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh yanına aldığı parası ile hicret yolunda kafilenin ihtiyaçlarını gidermeyi, Medine'ye varınca muhacirlerin problemlerinin çözümüne yardımcı olmayı ve hicret diyarında hayata tutunma adına ticaret sermayesi olarak kullanmayı düşünüyordu. Nitekim Allah Resulü'nün hicret ederken kullanacağı deveyi de onun için satın almış. Karşılıksız vermek istese de kabul edilmemiş ve aldığı fiyata, yani 400 dirhem onun tarafından, Allah Resulü tarafından satın almıştı. Allah Resulü 400 dirhem devenin parasını Hazreti Ebubekir ödemişti. Hicret yolculuğuna kılavuzluk yapan Abdullah İbni Uraykıt'ı kiralayan da yine Hazreti Ebubekir Efendimiz'di. Medine'ye varır varmaz devesi Kasva'nın çöktüğü araziye bir mescit yapmaya karar veren Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem arsanın sahiplerini bulmuş, 10 dinara onlarla anlaşmış ve Hazreti Ebubekir'den parayı verip burayı satın almasını istemişti. Araziyi satın alan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh mescit inşası için vakfetmiş ve Allah Resulü de buraya yeryüzünün en değerli ikinci mabedi Mescid-i Nebevi'yi inşa etmişti. O mescidin yeri Hazreti Ebubekir Efendimizin parasıyla alınmıştı. Allah Resulü'nün vereceği mehri ödemesi. Hazreti Ebubekir Efendimizin başka bir yönü. Allah Resulü'nün vereceği mehri ödemesi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice annemizin vefatından sonra Hazreti Ebubekir'in kızı Hazreti Ayşe ile annemiz ile nişanlanmıştı. Fakat nişanın üzerinden tam 4 yıl geçmesine rağmen evlilik gerçekleşmemişti. Hicretin 10. ayı Şevval'e girilmiş ve Allah Resulü'nün ikamet edeceği Mescid-i Nebevi'nin inşası bitmişti.
Evliliğin gerçekleşmesine mani olacak hiçbir engel gözükmüyordu. Huzura gelen Hz. Ebubekir, "Ya Resulallah, ehlinle aynı çatı altında olmanıza mani olan bir şey mi var?" diye sormuş. Bizzat geline verilmesi gereken mehri kastederek Allah Resulü sadak buyurmuştu. O gün yeterli mali imkanı olmadığı için aleyhissalatü vesselam Hazreti Ayşe'nin hakkı olan mehri ödeyemiyordu. Bundan dolayı da evlilik gerçekleşemiyordu. Aldığı cevap üzerine hemen harekete geçen Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Allah Resulü'nün ödeyeceği 400 dirhemlik mehri onun adına, Allah Resulü'nün adına kızına kendisi ödemiş ve nişanlıları birbirine kavuşturmuştu. Hazreti Ebubekir Efendimizin başka bir yönü, malının tamamını Allah yolunda infak etmesi. Allah Resulü'nün sürekli en yakınında bulunan, ona danışmanlık yapan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, kendisine izin verilmediği için Medine'den ayrılamıyordu. Hatta Allah Resulü cephede bile onun çarpışma meydanına inmesine izin vermiyordu. Bundan dolayı Hazreti Ebubekir Medine'den ancak bir defa, o da Mekke'nin fethinden sonra özel izinle ticaret için ayrılmıştı. Ticari faaliyetlerini daha çok Medine içinde sürdürüyordu. Hem buradan elde ettiği geliri hem de katıldığı gazelerden payına düşen ganimeti Allah yolunda Müslümanların başındaki gailelerin, belaların ortadan kaldırması için harcıyordu. Hicretin 9. yılında Tebük'e hareket edecek ordunun ihtiyaçlarının giderilmesi adına Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem seferberlik ilan edip ashabına himmete çağırdığında ilk olarak o gelmiş ve malının tamamını Allah yolunda infak etmişti. Allah Resulü arkada ehline bir şey bırakıp bırakmadığını sorduğunda onlara Allah'ı ve Resulünü bıraktığını söylemişti. Onunla infak hususunda yarışmak isteyen ve malının yarısını getirip infak eden Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ebubekir'in infaktaki, Allah yolundaki bu harcamasının hızını ve seviyesini görünce onun bu noktada da geçilemeyeceğini ifade etmişti.
Hz. Ebubekir Efendimizin maaşının artanını hazineye devretmesi. Tebük seferi için yapılan infakın üzerinden 20 ay geçmiş. Allah Resulü vefat etmiş ve Hz. Ebubekir halife seçilmişti. Halifeliği sürecinde de o şahsi malını kullanma noktasındaki bu hassasiyetini devam ettirmişti. Geçimini temin etmek için ilerlemiş yaşına rağmen bizatihi çalışıyor, ticaret yapıyor ve koyun sağıyordu. Ashabın ileri gelenleri bu durumun devlete ve halka ait idari işleri takip noktasında sıkıntı ulaştırabileceğini kendisini ikna edip ona belli bir maaş belirlemişlerdi. Zorla kabul ettirmişlerdi maaş almasını. O bu parayı kullanırken de çok hassas hareket ediyor, ihtiyacından fazlasına dokunmuyor, hazineye aktarıyordu. Vefat ederken şahsi malının 5'te 4'ünü infak etmişti. Halifeliği sırasında kendisine tahsis edilen maaşa karşılık sahibi olduğu bir bahçenin hazineye devredilmesini vasiyet etmişti. Halifeliği sırasında kendisine tahsis edilen maaşa karşılık sahip olduğu bahçenin hazineye devredilmesini istemişti. Maaşına karşılık olarak bunu yapmıştı. Bununla yetinmemiş, halife olmadan önceki servetiyle olduktan sonraki servetinin karşılaştırılıp çıkan fazlalığın hazineye devredilmesini talep etmişti. Bunların yanında halifeliği sırasında satın alıp kullandığı hizmetçinin, devenin, bir bardak ve süt kabı dahil eşyalarının da hazineye devredilmesini vasiyet etmişti. Bu vasiyetleri Hazreti Ömer'e iletilince Hazreti Ömer'in gözleri yaşarmış ve kendisinden sonra gelen şahsa yaşanması zor bir hayat bıraktığını, yaşanması zor bir örnek bıraktığını ifade etmişti. Hazreti Ebubekir'in eski elbiseleriyle kefenlenmeyi vasiyet etmesi. Halifeliği sırasında Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Hazreti Haris İbni Kelede radıyallahu anh ile birlikte kendisine ikram edilen bir aşı, bir yemeği yemek için oturmuşlardı. Birer lokma yemişlerdi ki Hazreti Haris, "Ey Allah'ın Resulü'nün halifesi, elini çek. Bu aşta bir sene sonra etkisini gösterecek bir zehir var. Ben ve sen aynı günde öleceğiz" dedi.
Hz. Ebubekir elini çekti. Fakat zehir artık ikisinin de bedenine dahil olmuştu. Tam bir yıl boyunca zehrin etkisini vücutlarında hissettiler. Yılın bitimine sayılı günler kala zehir etkisini daha da artırmış, hastalığa daha da fazla dayanamayan Hz. Ebubekir radıyallahu anh yatağa düşmüştü. Ecelinin yaklaştığını anlamış, başta ümmetin selameti, birlik ve beraberliği olmak üzere değişik konularda vasiyetlerde ve nasihatlerde bulunmaya başlamıştı. Kısa süren halifeliği döneminde çok büyük gailelerle karşılaşmış ve tek tek hepsini çözüvermişti. Hazır hayattayken her şeyi en makul ve en makbul şekilde planlamak istiyordu. Çok farklı konularda vasiyetlerde bulunmuş, sıra vefatından sonra nasıl kefenleneceğine gelmişti. Yanında kızı, müminlerin annesi Hazreti Ayşe annemiz vardı. Ona döndü ve öldüğüm zaman eski elbiselerimi yıkayıp bana kefen yap buyurdu kızına. Şaşıran Hazreti Ayşe annemiz, ey babacığım, Allah sana rızık verdi ve ihsanda bulundu. Seni yeni kumaşla kefenleriz şeklinde karşılık verdi. Ömrünü özellikle de halifelik yıllarını kılı kırk yararcasına dikkatle geçiren ve sahip olduğu imkanları hep insanlara faydalı olmak için hak kullanan Hz. Ebubekir, hayatta olan insanın yeni kumaşa daha fazla ihtiyacı vardır. Onu giyer, kendisini korur. Ölüye kefen yapılan ise sadece irin ve çürüye dönüşür buyurdu. O vefat ederken bile başkalarını düşünüyor, kefenin kısa zamanda çürüyeceğini hesaba katıp onunla bile birilerinin elinden tutmayı planlıyordu. Dediği gibi de yapılmış, kefen yapılması düşünülen yeni kumaşlar ihtiyaç sahipleri birilerine verilmiş, Hz. Ebubekir eski elbiseleriyle kefenlenmişti. Evet, bir nükte ile dersimizi bitirelim. Hz. Ebubekir'in vefatından yıllar sonra bir adam Hz. Bilal'le karşılaşmış ve o gün yapılan at yarışını kastederek kim geçip birinci oldu diye sormuştu Hz. Bilal'e.
Hayırda yarıştan başka müsabaka bilmeyen Hazreti Bilal asr-ı saadete gitmiş ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem demişti. Bunun üzerine aynı adam yarışta onun arkasından kim geldi diye sormuş. Hazreti Bilal Ebubekir karşılığını vermişti. Hazreti Bilal'in yaptığı nükteyi yeni fark eden adam, ben sadece bugün yapılan at yarışını kastetmiştim deyince Hazreti Bilal, ben yarış denilince sadece hayırda yarışı bilir ve onu kastederim cevabını vermişti. Hazreti Bilal'in de ifade ettiği gibi Hazreti Ebubekir radıyallahu anh birçok meselede olduğu gibi malını hayırlı hizmetlerde kullanma hususunda da Allah Resulüne en yakın insandı. Rabbim cümlemize Hazreti Ebubekir gibi olmayı nasip eylesin. Onun yolunda olmayı nasip eylesin. Onlara örnek almayı nasip eylesin. Onlar da aynı cennete talip, bizler de aynı cennete talibiz. Evet kıymetli dostlar, başka bir videoda buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.